Evet, Profesör Doktor Ahmet Akgündüz'le birlikteyiz. Şimdi tabii bu bir dizi, o ayrı.
Ayrı mesele.
Çok harika bir prodüksiyon, çok güzel oyunculuklar. Ee, gerçeği böyle mi?
Ama gerçeklerle uyuşuyor mu?
Şehzade Mustafa böyle mi öldürüldü?
Yani şimdi bu sorudan önce birkaç konuyu aydınlatmak gerekiyor. Bir defa bu konunun temelini Fatih Sultan Mehmet'in biliyorsunuz hazırlattığı ve asırlarca Osmanlı Devleti'nde yürürlüğe de o kalan Kanunname-i Ali Osman isimli bir kanun teşkil ediyor. Bu kanunun yirmi, otuz yedinci maddesi gayet açık bir şekilde eğer bir kimesneye evladımdan saltanat müyesser olursa nizam-ı alem için kardeşlerin dahi katletmeyi ekseri ulema tecviz eylemişlerdir. Evlatlarım bununla amil olalar diyor. Yani çocuklarımdan biri padişah veya devlet adamı olursa kamu düzenini korumak, devletin devam ve bekasını sağlamak için suç işlemesi halinde onun da idam edilebileceğine dair çoğu İslam hukukçuları fetva vermiştir diyor. Mesela özü bu. Ali Himmet Berki gibi, Mahmut Toptaş Hoca gibi bir kısım insanlar efendim bu madde yoktur, uydurmadır deseler de şu anda ben elimde bu madde çok açık bir şekilde, yani kardeş katliyle ilgili maddenin orijinali bu. Ama yorum ne? Ondan sonra Şehzade Mustafa'ya geleceğim. Pelin Hanım, bir defa şunu bilmenizi isterim. Osmanlı tarihi boyunca sadece ve sadece altmış beş ila yetmişi bulan idam meydana gelmiştir. Öyle zannedildiği gibi altı yüz yirmi üç sene boyunca yüzlerce insan katledilmiş değildir. Bir. İkincisi çok önemli bir nokta, tamamında yargısal süreç işlemiştir. Yani mahkemeye girilmiş, mahkeme kararı vermiş ve mahkemenin kararı idam cezası olduğu için Şeyhülislam tarafından, Şehzade Mustafa'da da odur. Yani Şeyhülislam Ebu Suud Efendi tasdik etmiştir bunu ve neticede idam yargılanmış ve idam edilmiştir. Bir defa bunu söyleyeyim. Peki, ha,
Peki şimdi özür dilerim hocam ama bu Ayasofya Müzesi'nin hemen yanı başında.
ama geleceğim.
Ha, o istis.
Tam siz onu soruyorsunuz.
Tamam, tamam, tamam.
Ha, bir defa şunu bilmenizi isterim.
Yani çok küçücük bebekler de öldürülmüş de onun için.
Ben tabii hepsini anlatacağım.
Hı hı.
Kardeş katli olayını yetmiş adedi hesaba katarak üçe bölmek mümkündür. Bunlardan birincisi, biz Kur'an-ı Kerim'in de açıkça beyan ettiği devlete isyan edenlerin, nasıl ki bizde de idam cezası yokken Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi altı ve yüz yirmi beşinci maddeleri devlete isyanı idam cezası ile cezalandırıyordu. Bu her yerde böyle, Amerika'da hala öyle. Osmanlı'da ve İslam hukukunda da devlete isyan eden insanlar kardeşiniz de olsa, oğlunuz da olsa idamla cezalandırılır. En güzel örneği Yavuz Sultan Selim'in iki kardeşi. Biliyorsunuz Korkut'la Ahmet. Birisi Venedikliler, birisi de İran'la ittifak edip savaş yaparak kardeşlerin üzerine geldiği için İslam'ın ve Kur'an'ın emri gereği bunlar had cezası olarak idam edildiler. Bu birinci grup.
Geliyoruz ikinci gruba. Bu çok önemli bir nokta. Eğer siz devlete isyan suçunun unsurları olan silah toplarsanız, bura çok önemli, asker hazırlarsanız ama fiilen isyana başlamazsanız, İslam hukukuna göre bunun idam edilmesi çoğu hukukçular kabul etmiyor. Ama Osmanlı Devleti'nin tercih ettiği Hanefi mezhebi bunun da idamla yargılanabileceğini söylüyor. Şehzade Mustafa olayı tamamen odur. Burası çok enteresan bir olaydır. Kanuni Sultan Süleyman'ın dört evladı vardır. Selim, Cihangir, Bayezid. Üçü de Hürrem Sultan'ın çocuklarıdır. Ve bir de onun olmayan Şehzade Mustafa'dır.
Kızları hiç saymadınız hocam. Dört evladı var.
Bir tane ama de erkeğini kastettim.
<laughs> Tamam.
Çok özür dilerim. Yani ayrımcılık yapmadım hanımlara karşı.
Tamam. Evet, evet, tamam hocam.
Bir tane meşhur kızı var elimizde bilinen. Hı hı. O da Rüstem Paşa'nın hanımı. Rüst- Mihrimah Sultan.
Mihrimah.
Şimdi bitiriyorum. Şunu ifade etmeden geçemeyeceğim bu haber programında. Bütün padişahın arzusu Şehzade Bayezid'dir. Nasip olmamıştır. Ona Cihangir ailenin ve hanımların tercihidir. Şehzade Mustafa devlet adamları ve alimlerin tercihidir. Sultan Selim hiç kimsenin aklında yoktur şehzade. Hatta demişler herkes padişaha hazırlanıyor, herkes saltanatı düşünüyor, ben de Rabbime tevekkül ediyorum demiş ve o olmuştur. Olayın temeli şudur. Şehzade Mustafa'ya karşı ne acıdır ki Rüstem Paşa ile Hürrem Sultan maalesef ittifak etmiştir. Çünkü daha önce hem Şehzade Bayezid hem de Şehzade Cihangir idam edilmişlerdir. Onlar da birbirinin üzerine gittiği için idam edilmişlerdir. O da ayrı bir mesele. Şu anda ben o fetvayı da size gösterebilirim. Ebu Suud'un fetvasıdır bu. Ebu Suud'un acı bir gerçek fetvasıdır bu. Orijinali buradadır.
Ne diyor Ebu Suud Efendi?
Ha, Ebu Suud Efendi diyor ki Şeyhülislam bu Şehzade Bayezid için olan fetvadır.
Şeyhülislam değil mi?
Hı. Arkasından Şehzade Mustafa için de olan fetvası benim elimde. Tümü benim elimde şu anda, orijinalleriyle elimde. Diyor ki Kur'an'ın diyor şu şu ayeti gereği, ayet dediği kim isyan ederse devlete, isyanı, isyandan vazgeçinceye kadar onunla savaşın. Bu ayet gereği padişah evladından birisi de olsa devlete isyan ederse, ki Şehzade Bayezid maalesef İran'la ittifak yoluna gittiği iddia edilerek devlete isyan etmiştir, kardeşinin üzerine gitmiştir. Padişahın fermanını dinlememiştir. Ağlayarak Kanuni Sultan Süleyman bununla ilgili verilen Şeyhülislam'ın verdiği fetvayı icra ettirmiştir. Ortada sadece Şehzade Mustafa ile Şehzade Selim kalmıştır. Bu hadise üzerine üzülerek ifade edeyim, otuz bin kişiyle İran seferi hazırlığı yapan babası Kanuni Sultan Süleyman'a yardıma gelmişken Hem Hürrem Sultan hem Rüstem Paşa maalesef Şehzade Mustafa'nın padişah olmak üzere padişahın üzerine hücum için geldiğini ifsad etmişler ve kendisine bildirmişler. Aynen şunu söylüyor. Ben dinleyicilere arz ediyorum. Haşa diyorlar ki üzerine geliyor, isyan ediyor devlete. Fetva verin, öldürelim. Yani Şeyhülislam'a da arz ediyorlar. Haşa Mustafa Hanım bu küstahlığa cüret eder. Bazı müfsitler kendi arzularını mülk ve saltanat ona kalmasın diye iftira ederler. Herhalde mesele açık, tercümeye gerek, gerek yok. Hı hı. Ve buna rağmen öylesine araya fitneler girmiştir ki padişah şuna kanaat getirmiş. otuz bin kişiyle ben savaşa gitmek üzereyim İran'ın üzerine, o benim üzerime hücum etmek üzere geliyor diye. Bu hadise üzerine mahkemeye verilmiş, mahkeme idamına karar vermiş. Devlete isyan suçundan dolayı had cezası, bagi suçu diyoruz biz buna. Ve neticede Ebu Suud Efendi de tahkikat neticesinde bunun isyan edeceğine dair kararı vermiş ve idamıyla neticelenmiştir. Bu da böyle. Gelelim üçüncüye, sizin sorunuza. Hanımefendi, hiçbir zaman Osmanlı padişahlarının kimse tamamının veliyullah veya masum günahsız olduğunu iddia edemez. Bu iddia ilme de tarihe de yakışmaz. Dolayısıyla üçüncü grup var ki, bura önemli, maalesef bir kısım sahtekar müftülerin verdiği fetva ile mesela üçüncü Murat ve üçüncü Mehmet özellikle üç yaşında, beş yaşında, altı yaşında, hatta dört aylık, yedi aylık, bura çok önemli, evlatlarını birisi on dokuz tane, birisi on küsur kardeşlerini ve yakın akrabalarını idam etmişlerdir.
Evet. Sütten kesilmemiş bebekler var değil mi?
Efendim aynen öyle. Yani hanımefendi bunu hiç kimse İslam hukukuna uygundur diyemez. Ne ben, ne Ahmet Cevdet Paşa, ne hiçbir tarihçi bunu makul göremez. Bu bir zulümdür. Araya girip de buna fetva veren ilim adamları da yardakçıdır ve de yağcıdır. Nitekim sonradan idam edildiklerini duyan hem üçüncü Murat hem de üçüncü Mehmet hüngür hüngür ağlamışlardır. Bertaraf edin talimatını mahkeme kararıyla öldürün şeklinde yargı süreci de kötüye kullanılmış. Bunu kimsenin müdafaa etmesi mümkün değildir. Ama bir şey daha söylememe müsaade ediniz. Eğer kabul e, ede, müsaade ederseniz bana. O da acaba Fatih Sultan Mehmet biraz önce anlatılan ve kendisinin koyduğu bu kanuna uyarak kendisinin dokuz yaşında veya dokuz aylık olan Ahmet isimli bir kardeşini idam ettiği şeklindeki iddia doğru mudur? Bu da çok önemli.
Doğru mudur? Onu çünkü çok merak ediyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü hadis-i şerifte yani müjdeleniyor İstanbul'un fethi ve övgü, evet.
Hazreti Peygamber'in övdüğü bir insan. Evvela hanımefendi, Hakikaten yazdığı tarihle zirvede bir eser ortaya koyan ama balın içine zehir zerk etmekten de vazgeçmeyen meşhur Avusturyalı tarih, kabrini de gidip ziyaret ettim. Arapçayı, Farsçayı, Türkçeyi sizden bizden çok iyi bilen bir tarihçi ama maalesef tarihini çarpıtmıştır. Yani Hammer dışında, Van Hammer dışında ve bir kısım müsteşrikler dışında hiç kimse Fatih Sultan Mehmet'in kardeşi Ahmet'i öldürdüğüne dair bir bilgiyi nakletmemektedir. Ne arşiv belgeleri bunu doğrulamakta ne de Osmanlı tarih eserleri ve kitapları doğrulamakta. Bilakis kardeşi Ahmet'in Fatih Sultan Mehmet'in tahta cülus etmesi, oturmasından önce hatta Amasya'dayken vefat ettiğine dair çok açık bilgiler vardır. Ali'nin Künhül Ahbarı da öyle. Biraz önce arz ettiğim çok önemli Kanunname-i Ali Osman'ın orijinalini yayınlayan ve şu anda Rusya'daki bir kütüphanede bulunan Koca Hüseyin'in Bedaiül Fusul isimli eseri de öyle. İdris-i Bitlisi'nin Heşt Bihişti de öyle. Hı hı. Yani hiçbir temel Hoca Saadettin'in Tacü't Tevarihi de öyle. İbn Kemal'in Tevarih Ali Osman'ı da öyle. O günkü tarihlerden hiçbir İslami kaynak bunu zikretmemektedir. Dolayısıyla ben Hazreti Peygamber'in övgüsüne mazhar olmuş bir Fatih Sultan Mehmet'in Osmanlı temel kaynaklarına dayanarak hı hı. daha önce vefat ettiğine mi inanayım kardeşinin, yoksa Hammer'in tıpkı bir kısım padişahların, çok özür dilerim sizden, gay olduğunu iddia edecek kadar ileri giden Hammer'in sözüne mi inanayım?
Peki Profesör Doktor İlber Doktor İlber Ortaylı, size sorayım o halde şu soruyu.
Evet, tabii.
Şimdi e, bu dedikodu meselesinden de biraz yola çıkarak, yani e, tarihe bakıldığı zaman tabii yani sizin gibi değerli hocalar kadar derinlemesine elbette e, hem medyanın hem de e, sokaktaki herhangi birinin, bizlerin e, vakıf olmasına imkan yok ama hani sanki böyle hep okuduğumuz, duyduğumuz, hani ya cariyeler birilerini doldurur, hep valide sultan kışkırtır filan gibi.
İstirham ederim. İstirham ederim.
Yani bu acaba e, çok hafif bir bakış açısı mı? Mesela Şehzade Mustafa'nın katlinde elbette, yani siz şimdi diyorsunuz Rüstem Paşa ile Hürrem Sultan'ın bir tesiri olmuş da yani bu kadar hep böyle etkili miymiş bu mesele?
Tesiri olmuş. Evet, yani bu bir gerçek. Şimdi bakınız, yani bir defa meseleye bakarken altı yüz yirmi üç seneyi nazara alalım. Bu tür olayların kaç tane olup olmadığına bakalım. Bu çok önemli bir olay. Ben bir Beyoğlu'nda bir kitap evinin oradayım. Bir kravatlı bir beyefendi geldi. Bak dedi, yüzlerce insanı öldürmüş padişahlar. Hmm. Dedim kaç kişi öldürmüş? Bilmiyorum dedi. Dedim ki ben hukuk tarihi profesörüyüm ve altmış dört tane benim tespit ettiğim. Olamaz dedi, yanlış konuşuyorsunuz. Gelin bir doktora tezine bakalım dedim. Yani insanlar buna bakıyor. Ha tabii ki Şehzade Mustafa olayı istisnai bir olay. Yani biraz önce hocam dedi. Yani şeyin, şehzadenin masum olduğuna bakılmıyor olup olmadığına. Ben aynı kanaatte değilim. Yani bura çok önemli bir nokta. Yani bir defa bir, birinci derecede devlete isyan varsa burada Kur'an'ın emridir.
Siz kendiniz dahi padişah olsanız bunu şeriatın emrini yerine getireceksiniz. Bu birinci grup.
Ama hep biz Kur'an'ın en önemli şartlarından bir tanesidir yani öldürme.
Hayır, ama siz kısası inkar edemezsiniz. Şartları olursa veyahut da devlete isyan edeni.
Hayır, neden özellikle bunu, hayır neden özellikle İslamiyet'in temsilcisi olarak olduğu söylenen bir imparatorluk ve onun başındaki kişi olarak diyorum.
Şimdi bakın Pelin Hanım, anladım tabii ama çok özür dilerim, çok açık ifade edeyim. Biz kısa zaman önce idam cezasını kaldırıncaya kadar Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi beş ve yüz yirmi altıncı maddesi idam cezasını ortaya koyuyordu. Gerekçe olarak da devlete isyan, devletin anayasal düzenini bozmak, nizam-ı alem biraz önce hocam çok güzel ifade etti, kamu düzenini bozmak. Yani dolayısıyla birinci grupta kimse bir şey söyleyemez. Bu bir İslam'ın takdiridir. İslamiyet üç dört meselede idam cezasını meşru kabul etmiştir. Bunu kabul eden Allah'tır. Dolayısıyla onu tartışmamız mümkün değil İslam hukuku açısından. İfade edebildim mi? Ama biz o cezanın tabii aynen aynen kardeşi de olsa, ama bizim tartışmamız gereken şudur.
Eğer doğru uygulanırsa İslam hukuku açısından bu doğru diyorsun. Buyurun.
Acaba şartları uymadan, hı hı. suçun unsurları teşekkül etmeden masum insanlar katledildi mi? Üçüncü grup için edildi deriz. Nedir o? Yaklaşık bir otuz kişidir. En büyük bu konuda günahkar olan da üçüncü Murat'la üçüncü Mehmet'tir. Bunu kimse müdafaa edemez. Ne Akgündüz ne Karagündüz. Bu gayet açıktır mesele. Geleyim ikinci gruba. İşte bu ikinci grup. Yani açıkça devlete isyan ettikleri tam kesin olmayan ve bazı dedikodularla devlete isyan etmiş gibi gösterilen.
Hı.
Mesela ben Şehzade Mustafa'yı müsaade edersen bir iki cümleyle anlatayım.
Lütfen buyurun.
Bu çok önemli bir olay. Bakın Solakzade ne diyor? Ben bir iki cümle okuyacağım, meşhur tarihçi. Şaşılacak bir iştir ki askerin dilinde hiç hoş olmayan şeyler dolaşıyordu. Kanuni'nin ihtiyarladığı, artık savaşlarda başarıya ulaşamayacağı, halbuki tabir şu, padişah gayet kocadı. <laughs> Yaşlılık vücudunu yıprattı. Bugünden sonra sefere çıkamaz. Buna layık olan kırk yaşını dolduran kahraman Şehzade Mustafa'dır. Bu dedikodunun yapıldığı doğrudur. Hatta şunu söylüyor Solakzade, o kadar diyor tahrik ettiler ki Mustafa'yı, onu isyan edecek merhaleye getirmeye çalıştılar. Ama o ikna olmadı, babasına sadık kaldı. Babası da önce itiraz etti. O dedikodulara aldırmadı. Benim Mustafa Hanım böyle bir iş yapmaz dedi. Ama ne acıdır ki, şimdi düşünün bugün siyasi parti liderleri de öyledir. Ben siyaset konuşmak istemiyorum ama yüzde yüz kendisini liderlikten edecek insanlarla alakalı bir şeyler yapmakla meşhurdur bugünkü siyasi parti liderleri de. Yani bu da iktidar mücadelesidir ve Kanuni Sultan Süleyman, Rüstem Paşa ve de Hürrem Hanım ve onun adamları tarafından bir taraftan Şehzade Mustafa tahrik ediliyor, isyana teşvik ediliyor. otuz bin askerle geliyor. Bir taraftan da Kanuni Sultan Süleyman tahrik ediliyor ve olay tahkik edilmesi için mahkemeye veriliyor.
Ve mahkemeye sunulan deliller kabul ediliyor ve Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'ye sunuluyor. Biraz önce gösterdiğim Şeyhülislam fetvasında da artık devlete isyan ettiği birinci gruba sokuluyor bakınız. Hmm. Şüpheli olan gruba sokulmuyor. Yani had cezası, Kur'an'ın emri olan cezaya göre idam edilmek üzere maalesef idam ediliyor. İdam edildikten sonra mesela Şehzade Bayezid için Kanuni'nin yazdığı şiiri okumama müsaade eder misin?
Buyurunuz.
Bir iki dak- yarım saniye dakika alır.
Tamam hocam.
Şehzade Bayezid idam kararını duyunca babasına yazıyor.
Hı hı.
Ey seraser aleme Sultan Süleyman'ın baba, tende canım canımın içinde canım baba. Bayezid'ine kıyar mısın benim canım baba? Bir günahım, günahsızım, hak bilir devletli sultanım baba. Ama cevabı Kanuni Sultan Süleyman'ın bir babanın idam kararını oğlu için tatbik etmesi kolay değil. Sizin de bizim de oğullarım, çocuklarımız var. Ey demadem, çocuklar diyorum çünkü biraz önce sadece erkekleri saydığım için itiraz ettiniz. Ey demadem, devamlı mazhar-ı tüğyanı isyanım oğul. Devamlı isyan peşinde koşan, devlete karşı gelen oğlum. Takmayayım boynuna herkes tavkı fermanım. Yani idam kararının tatbiki ile alakalı fermanımı takmayayım boynuna. Ben kıyar mıydım sana ey Bayezid hanım oğul? Bir günahım deme bari, tövbe kıl canım oğul. Netice şunu söylemekte de fayda var. Yani bu meselede tamamen hukuki süreç işlemiştir. Ama üçüncü grup olan otuza yakın idam olayı tamamen haksızlık, hı hı. zulüm ve birilerinin padişah namına kraldan fazla kral kesilmesidir. Nitekim bu suistimalleri gören üçüncü Ahmet hı hı. biliyorsunuz amudu nesebi. Yani ne demek? Soyumuzdan en büyük ve reşit olan erkek çocuk padişah olsun kuralını getirerek Fatih Sultan Mehmet'in evlatlarından biri sultan olursa kamu düzenini korumak için çoğu İslam hukukçuları fetva vermiş, idam bile edebilirler hükmünü yürürlükten kaldırmış.
Peki böyle çadırda mı e, Şehzade Mustafa boğdu?
Ha, hayır, yani onu kesinlikle babasının huzurunda vesaire değil.
Hı.
Yani bu, özür dilerim başta da söylediniz, muhteşem e, yani yüzyıl tamamen bir hayali romandan ibarettir.
Yüzyıl. Kurgu.
Yani kurgudan ibarettir.
Peki şunu da
Dolayısıyla çok kıymetli seyircilerin hı hı. yani muhteşem yüzyılda seyrettiklerinin yüzde doksanının hayal mahsulü olduğunu ifade ediyorum. Ve daha enteresanı Amerika'da bin dokuz yüz doksan yedide yayınlanan bin sayfalık Harem romanının senaryo neredeyse tercümesi durumundadır. Kitap elimde. Yani özür dileyerek ifade etmek durumundayım. Onun için dizilere değil, tarihi belgelere ve gerçeklere.
ama zaten ama zaten yapım şirketi netice itibariyle bir belgesel yapmıyoruz diyorlar.
E tabii ben de saygı duyuyorum. Ben bir şey, zaten ben de saygı gösteriyorum.
Tabii. Peki şunu da soracağım.
Ama bunu söylemek mecburiyetindeydim.
Ee,
Evet.
peki hocam e, dilsizlere boğdururlarmış öyle mi?
Heh.
Yani evet, orası öyle. Hmm. Yani iki türlü idam ediliyor. Birisi idam tarzında, birisi boğma tarzında. Osmanlı'da ya boynunun vurulması hmm. veyahut da o dilsizlere ve benzerlerine idam edilmesinin sebebi merhamete gelip de verilen mahkeme kararıyla verilen cezayı uygulamaktan vazgeçmesin şeklinde veya çığlıklarını duyup, yani bu çok önemli bir olay. Ben İslam tarihinde okumuştum. Bir adil devlet adamı bir hakimin kararını takip ediyor. Hakim hınçla karar veriyor, nefretle karar veriyor idama. Hemen o olaydan sonra görevden alıyor. Neden görevden aldınız diyorlar. Diyor ki hakim adaleti tatbik edecekti. Mağdura nefret ederek karar verilmez diyor. Belki de ben de orada değildim bu idamlar yapılırken. Zannediyorum bu nefret çığlık, şey o acı çığlıkları duymaması vesaire. Ben de okumuşum, tarih kitapları da yazıyor.
Peki hocam, aslında süremi doldurdum. Çok kısa rica edeceğim cevabı.
İstirham ederim, istirham.
Şimdi diyeceksiniz ki Pelin, yani olmayan bir şey üzerine ben ne yorum yapayım diyebilirsiniz ama yine de sormak istiyorum. Şimdi gide gide ola ola Sarı Selim olmuş. Hani siz de diyorsunuz ya hiç kimse beklemiyordu falan diye.
Evet. Aynen öyle, aynen öyle.
Ve devlet adamları ve alimlerin istediği isim Şehzade Mustafa'nın başa gelmesiydi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki öyle olmasaydı da e, Mustafa e, gelseydi, padişah olsaydı başka bir tarih mi okuyacaktık?
<laughs> Yani şunu ifade edeyim, Şehzade Mustafa babasından da çok ileri özellikleri var Kanuni'den. Dedesi Yavuz Sultan Selim'e benziyor. Bir defa babasından daha alim. Eğer Şehzade Mustafa, çok enteresan, tabi gaybı bilmiyoruz biz, Allah bilir. Eğer padişah olsaydı Osmanlı Devleti'nin duraklamaya başlaması Kanuni'nin son yıllarıyla olmazdı.
Peki Profesör Akgündüz.
Tam tersine belki de ne kadar yaşardı bilmem ama en azından Şehzade Mustafa'nın vefatına kadar yükselme devri devam ederdi diyebilirim.
Profesör Doktor Ahmet Akgündüz, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim Pelin Hanım.